Merhaba arkadaşlar. Uzun tam boy şifon elbisemiz. Lacivert renk. Şöyle belden büzgülü, bel kısmı büzgülü. Alt kısmı böyle kiloş ve plise olarak iniyor. Şöyle daha net görünüyor pliseler. Şöyle kol kısmı dahil. Tamamen astarlı üründür. Tesettür kullanımı için uygun. Çok şık bir ürün. Etiketinde kırk sekiz beden yazıyor fakat kırk dört kırk altı beden için daha uygun. Ben kırk iki bedenim. Bana da oluyor. Yani kırk iki, kırk dört, kırk altı beden giyinebilir. Çok şık bir ürün. Şöyle yaka kısmı daha detaylı gösterirsem. Böyle bir yakası var. Şöyle etiketini de gösterelim. Şöyle. Alana şimdiden hayırlı olsun. Güzel günlerde giyinsin inşallah.